Bu toprağın üstü varsa bir de altı vardır derler de bazen... Altını hiç düşünmeye yanaşmazlar nedense. Sizler bu duvarın içinde kopmasını beklerken kıyametin, onlar duvarın dışında ölümsüzlüğün sırrının bulunmasını beklerler. 3 günlük seyahatte bile valizlerini tıka basa doldurup hazırlık yaparlar da... Bu kaç gün süreceği belli olmayan seyahatleri için hazırlık yapmaya bile gerek görmezler. Neden susuyorsun doktor? Berbat bir gece değil mi? Bu ne iştir ki? Kalkıp görmediğim şeylere pek inanmam diyorsun, sonra da görmediğin aklımın hasta olduğunu söylüyorsun. Kafayı ölüme takmış diyorsun. Ya sen doktor, sen kafayı neye taktın hiç düşündün mü? Paraya mı? Ah, insaf edin, insaf edin Allah aşkına.